Nil büroya geri mi dönüyor?
Döndü bile.
Dönecek tabii. Ben sana yedirir miyim güzel kızımı Cadalos?
Yani mikser gibi karıştırdı ortalığı kız.
Ay geldi mi Nil? Kaçırdın mı ben yoksa?
Yok yok, yetiştin yetiştin, otur hadi.
Hakkı Bey azıcık.
Günaydın.
Hayret. 5 dakika geç kaldın. Ne oldu, yarış bitti mi?
Yarış bitti ve kazananlar belli oldu. Evet Ahu Hanım, sizi şuraya alalım ya da isterseniz ayakta durun, benim için fark etmez. Hadi canım, hadi kalk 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 kalk. Hadi. Ne oluyor ya? Düzgün söylüyoruz, anlamıyorsun.
Helal olsun sana verdiğim emeklere be. Aferin benim güzel kızım.
Ah yavrum benim yavrum. Nasıl böyle canına tak ettiyse böyle tuttu kolundan savurdu kızı.
Ama bu Ahu o kadar kolay pes etmeyecek bence. Yani ne yapıp edecek türlü şeytanlıklarla bunun intikamını zavallı Nil'den alacak.
Öyle mi diyorsun?
Ayten dediydi dersiniz ha, yazıyor.
Düz mü?
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu la? 11 fen edebiyattan ceket mi aldın?
Çisilimin emri. Çisilim dedi ki bana, bundan sonra dedi ofise gelirken dedi böyle saçlarını insan gibi yapacaksın, ceketini meketini güzelce giyeceksin dedi. Neden olmamış mı?
Yani harika olmuş kanka.
Sen onlara bakma. Çok güzel olmuş. Harika olmuş Nelişim benim. Muah.
Evet, hazır herkes buradayken ben de ofisimizin yeni kurallarını açıklıyorum.
57. Hakkı Müdür Bürosu emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sulandırma Demir.
Emredersiniz komutanım.
Evet, ofisimizin yeni kuralları. Bundan sonra ofiste düzen, nizam, intizam arkadaşlar.
Komutanım bunların üçü de aynı anlama geliyor komutanım.
Tamam, zaten kafanıza iyice kazınsın diye söylüyorum.
Hukuk bürosu değil sanki Nilkaray Kışlası.
Kadın çalışanlarımızın etek boyu en az 50 santim olacak. Yani diz kapağından iki parmak yukarıda. Bakalım sizinki öyle mi? Aa, bu olmaz. Başka bir şey giyiyoruz.
Bu insan haklarına aykırı. Resmen mobbing. Kimse benim kıyafetime karışamaz.
Karışırım. Ben yöneticiyim. Ben ne dersem o olur. Bundan sonra böyle.
Biliyorum. Yalnız komutanım, oradaki sadece bir kağıt parçası. Patron benim biliyorsun değil mi?
Demircim, kapı gibi vekalete ek olarak kapı gibi de vasiyet. Buranın tek patronu var, o da benim, o kadar.
Yeter daha. Yeter. Bıktım kavganızdan da. Yeter. Aferin kızıma. İlk günden işi ele aldı. Gördün mü?
Operasyonum işe yaradı Muazzez. Artık bu iş tamam.
Aa.
Ne yapıyorsunuz Hakkı Bey? Ne heyecanlı yerindeydik.
Sen kendi işine baksana kızım. Ben maç özetlerini izleyeceğim.
Sabah sabah ne maç özeti Hakkı? Aa.
Maçın akşamı sabahı olmaz Muazzez. Hadi yukarı çıkalım da beraber izleyelim maçı seninle.
Sen şaşırdın. Hakkı. Şaşırdın kendini. Dur kız bakıyor, ne yapıyorsun? Aha.
Ben yokken odama çöktüğü yetmemiş gibi masama da çökmüş. Terbiyesiz.
Vallahi doğru söylüyorsun. İnsan kırkının çıkmasını bekler. Yılan karı.
Dalga geçme.
Müjdemi isterim arkadaşlar.
Ne oldu kız?
Ne müjdesi?
Müşteri geldi, müşteri.
Müşteri değil, müvekkil.
Ha tamam, müvekkilimiz. Şu anda müvekkilimiz dışarıda bulunmakta. Kendisi Bef Yapım'ın sahibi Burhan Çeliker. Seni sordu.
Niye?
Kimi sordu?
Seni sordu işte.
Nereden tanıyormuş?
Galadan falan tanıyor herhalde, bilmiyorum ki. Senin bir tane beğendiğin bir oyuncu vardı, hatırlıyor musun? Lisedeyken falan böyle bayağı bir aşıktın sen ona. Nihat, Nihat. İşte onun filminin yapımcısı bu.
Çok merak ediyorum kime bayılıyordun sen ya.
Çok çekici bir adam yani. Tam benim tipim.
Hadi ya, senin tipin. Vallahi. İyi çağır, çağır şunu, çağır. Hazır gelmişken ev verelim, kurtulalım şundan hadi.
Bak bu durumla ilgili konuşup da beni rezil etme adama karşı.
Buyurun Burhan Bey.
Ben şimdi seni bir rezil edeyim.
Aa, hayır hayır sakın sakın.
Platonik aşık.
Hayır, oyunculuğunu beğeniyorum sadece.
<clears throat>
Merhaba.
Merhaba Burhan Bey. Görüşürüz sen şimdi.
Hayır. Evet, konu neydi? Hayır.
Akılsız benim kızım, akılsız. Tam paçayı kurtardık işte. Geri dönmek de ne oluyor? Ay Salim. Bak, odunun talaşın pisliğinden bıktım. Bir de bu çamuru çıkarma benim başıma.
Bunlar gerçekten para edecek işler Figen. Mühim olan çamurun kıvamını doğru tutturmak. Ondan sonra bak neler yapacağım. Çömlekler, güveçler. Uuu.
Ortalığı kirletirsen sana temizletirim, haberin olsun.
Ben bu iş için özel bir ustadan ders aldım. Hem de Kapadokyalı bir ustadan. Gayet detaylı öğretti bana. Ve dedi ki işte böyle kıvamını tutturacaksın, tutturacaksın. Sonra önemli olan şunu bir güzel şöyle
Ay! Ay Allah seni kahretsin Salim. Git bir adam, para kazanacağın bir iş bul. Boş işler bunlar. Benim senden artık hiç umudum kalmadı. Köşe yastığı gibi kaldım başıma. Ay, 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 ay öleceğim ben ya, öleceğim ben ya, öleceğim ben ya.
Vallahi Nil Hanım başım belada. Filmin yarım kaldığına mı yanayım, saatin setten çalındığına mı ben de şaşırıp kaldım. Bu işin kimseye duyurulmadan bir an önce çözülmesini rica ediyorum.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Avukat Ahu Yıldırım ben.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Tane tane anlatır mısınız? Sizi dinliyorum. Yani nedir tam olarak problem?
Vallahi film çekimlerine geçen hafta başladık. Daha setin ilk gününden itibaren hırsızlıklar olmaya başladı. İlk başta öyle çok fazla şey çalınmıyordu. Yani ufak tefek maddi değeri olmayan şeyler çalınıyordu ama daha sonra filmde kullanacağımız çok değerli bir saatimiz çalındı. Resmen değeri 100.000 euro olan sponsor firmadan rica minnet istediğimiz saat gitti.
Kaç bin?
100.000.
Vay arkadaş, param olsa da ben alsam.
Kim yapmış olabilir peki? Şüphelendiğiniz birileri var mı?
Ya var var da işte mesele de orada zaten. Saatin çalındığı odaya en son Serpil Hanım girmiş. Görenler var. Sonra da saat kayboldu gitti.
Serpil Hanım kim?
Serpil Hanım bizim başrol oyuncumuz.
Çok iyi işte, şahitler de var. Hemen dava açalım.
Asıl davayı bana o açacakmış. Beni mağdur ettiniz, bana iftira atıyorsunuz deyip işi bıraktı. Daha sonra da Murat Bey, diğer başrol oyuncusu. O da onun yakın arkadaşı. O da bıraktı gitti.
Aa, yani hem suçlu hem güçlü. Hemen karşı dava açalım.
Siz bir izin verir misiniz önce Ahu Hanım? Beyefendi anlatsın derdini.
Vallahi Nil Hanım, biz mahkemelik olmadan bizim aramızı bulun lütfen. İşte bu da kart vizitim. Bir şey olursa beni ararsınız. İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Ne yapıyoruz Demircim?
Vallahi siz ikiniz artık hiçbir şey yapmıyorsunuz. Biz Demir'le yapıyoruz. Ama siz de tabii ki boş durmayın. Gidin bir dava bulun falan.
Yani mis gibi davayı kaçırıyoruz sırf senin şu ara bulma sevdan yüzünden. Ne yaparsanız yapın.
Havalara bak.
Komutanım ne yapıyoruz?
O zaman önce şu Serpil Hanım'a bir gidelim bakalım. O bu hırsızlık olayıyla ilgili ne diyecek?
Serpil Hanım'a niye gidiyoruz ki? Kadın saati çaldım demez. Önce saati bulmamız lazım ki kadının suçluluğunu ispat edelim.
Yönetim bende. Yol haritasını ben çizerim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Amma meraklıymışsın koltuğa.
Yok ya aslında sen de haklısın. Ben zaten her zaman derim. Önce...
Paranın izini sürmek lazım.
Ya ben bir şey daha söyleyeceğim sana ya. Bu işin içinde bir...
Bu işin içinde bir iş var. Değil mi? Nereden biliyorum acaba? Biliyorum. Çünkü sende başka numara yok.
Tamam tamam neyse. O zaman biz ikimiz seninle Serpil Hanım'a gidelim. Neco ile Çisil de saatin izini sürsün.
İyi. Onlar saatin biz.
Hadi.
Paranın izini sürelim.